yirmi altı Kasım'da vizyona girecek olan Sen Ben Lenin filminin galasına katılanlar arasında son dönemde Murat Dalkılıç'la yaşadığı aşkla gündemde olan oyuncu Sitare Akbaş da vardı.
Küçük bir hatayı büyütmenin en iyi yolu onda ısrar etmektir. Size bir papatya kaynatayım da için sinirli görünüyorsunuz.
Sen Ben Lenin izleyeceğiz. Her şey yolunda mı? <laughs> Bilmiyorum. <laughs> İyiyim, çok teşekkür ederim. Öyle e, bir yönetmen dostumla filmi izlemeye geldik. İşte destek olmaya çalışıyoruz. Umarım seyirciyle de buluşur, çok memnun olurlar. Başarılı yerlere gider film.
Akbaş'a Murat Dalkılıç'la hakkında çıkan ayrılık haberi soruldu.
Murat Bey'le nasıl gidiyor sorsaydık.
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Sağ olun, her şey yolunda.
Geçtiğimiz günlerde ayrıldığınıza dair de haberler çıktı orada.
Yani bu...
Geçen gün Murat Bey'e de sorduk da cevap vermedi kendisi.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Her şey yolunda, mutluyuz.
Geçmişte Murat Dalkılıç'ın kliplerinde oynayan Zeynep Bastık, Bensu Soral ve Pınar Deniz'in popülarite anlamında ünlü popçuyu geçtiği yorumu sosyal medyayı sallamıştı.
Murat Bey'in e, biliyorsunuz son dönemde hani popülaritesinin düştüğü konuşuluyor. Onunla birlikte çalışan bütün oyuncu sanatçılar daha fazla yol kat etmiş. Siz bu konu hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Yok, söylemek istemem çünkü o bir isim ve e, bazı seviyeler bence artık düşülemeyecek kadar yüksekte. O da çok başarılı bir sanatçı. Eminim ki çok daha güzelliklerle daha da başarılı işlere imza atacaktır.
Peki Murat Bey,
Kimse hakkında böyle bir şey söylemek hoş olmaz.
Sitare Akbaş'a neden gece gezmelerinde Murat Dalkılıç'a eşlik etmediği soruldu.
Murat Bey'i sık sık gecelerde görüyoruz ama sizinle beraber değil, hanımlarla beraber görüyoruz kendisini.
E tabii herkesin dostları var. Dostlarıyla birlikte geziyor. Ben de geziyorum. Beni görmüyor olabilirsiniz, onu görüyor olabilirsiniz.
Gece gezmeleri size göre değil mi? Öyle söyleyeyim.
Yo, ben de dışarıdayım. Ama herhalde ortak yerlerde gezmiyoruz sizinle.
Ünlü oyuncu özel hayatıyla gündeme geldiği için de rahatsız olduğunu ifade etti.
Özel hayatınızda daha fazla gündemde olmanız sizi nasıl etkiliyor?
Yani insan yapıldığı işle anılmayı tercih eder. Bence herkes, bir boya ustası mesela aile hayatıyla gündemde oluyor ama olmuyor. Yani o işini yapıyor ve onu ne kadar iyi işini yaptığını övüyoruz. Ee, bence bu her insanın böyle bir hakkı olmalı. Bu özel hayat neden bu kadar insanları ilgilendiriyor bilmiyorum ama ilgileniyorsa insanlar vardır bir sebebi. Ee, sevgi ve saygı duyuyoruz biz de onlara. E, hürmetle e, size cevap vermeye çalışıyoruz. Ama mahrem dediğiniz şey insana ait bir şey ve o alana da bence hiç kimse girmemeli. Ama tabii ki yaptığım işlerle anılmayı tercih ederim. Umarım da öyle güzel haberlerle anılırız hepimiz. Teşekkür ederim ben de.